Herkese hayırlı akşamlar dilerim dostlarım. Bu koyunumuz iki arkayla tabağa düştüğü için gezemiyor. Bayağı ağır düşmüş. Traktörümüz geliyor. Koyunumuzu eve götüreceğiz. Diğer koyunlarımız ise hepsi burada yatıyor. Buradalar arkadaşlar. Koyunumuz da eve gitmiyor. Daha çöldeyiz. Bir 20 gün sonra eve götüreceğiz koyunumuzu değerli dostlarım. Bu koyunumuz da işte şişeğimiz de ilk iki arkayla bayağı ağırlaştı. Gidemiyor. Yani koyun yatağına yakınız bile gidemiyor, yürüyemiyor. Traktörümüz geldi. Şimdi yükleyeceğiz artık. Götüreceğiz bunu eve. İyileşene kadar evde olacak. İnşallah tez zamanda iyileşir. Tekrar koyuna birlikte götürürüz. Havada soğuk. Yağmur da yağdı. Evet dostlar, bu tabak da nasıl oldu? Bunu da bizim bir köylü gitmiş, bir tane düve almış. Hasta bir düve almış. Şu anda köyün tüm hayvanları hepsi tabağa düşmüş. Çok sıkıntı. Yani bir hayvan bir köyün hayvanın yarısını mağdur etti. Tam satma zamanında tam millet şu anda hayvanını satıyor ama bu tabaktan dolayı satamıyor. İnsan bir ilk önce bakar. Ne var ne yok, yine bakmadan hemen biraz ucuz olduğu için hemen gidip alıp getiriyorlar. Böyle bir köyün yarısını mağdur ediyorlar. Hepimizi mağdur etti. Traktörümüz de geldi.
Herkese hayırlı akşamlar. Saat 1'i 44 Şevin'deyiz şu anda. Koyunlarımız otluyor. Yarısı otlamıyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü koyunlarımızın durumu bu aralar iyi değil. <clears throat> Koyunlarımız ayaklarla tabağa düşmüş. Tabak olduğu için ateşleri bayağı yüksek. O yüzden dostlar ilaç kullanıyoruz şu aralar koyunlarımıza. Koyunlarımız bayağı bu aralar sıkıntı, hemen yatıyorlar çünkü ayakları perişan olmuş. Kaldıralım bakalım bunu. Gezemiyor. Hayvan perişan olmuş. Allah'tan etli koyun olduğu için fazla etkilemiyor ama işte yine de ateşleri olduğu için rahatsız oluyorlar. Güzel dolunay var arkadaşlar. Her yer aydınlık. Gördüğünüz gibi. Koyunlarımızın yarısı otlamıyor. Koyunlarımız baya bu aralar sıkıntılı, inşallah iyi olurlar, tez zamanda iyileşirler. Eski sağlık durumuna kavuşurlar. Hep güzel otlarda ot arıyoruz. 2 günde bir bir bölgedeyiz. 3 günde bir bir bölgedeyiz. Koyunun ağzını değiştiriyoruz. Hani otunu ağzını değiştiriyoruz. Güzel olsun diye. Koyun gelişsin diye.
Koyunlarımız güzel gelişti ama güzel et tuttular. Ama işte bu sonda bu tabak çıktı. Koyunlarımız biraz şu aralar hastalar yani. Allah'tan ağızla düşmüyorlar. Ayakla düşüyorlar. Ağızla düşseler çok sıkıntı. Bir de sonbahar olduğu için çok sıkıntı arkadaşlar. Bir de koyunumuz, çoğu koyunumuz yaylada kuzularla koça gelmiş. Yani şu anda hamile koyun içinde yine en az 30-40 tane hamile koyun var. Yani 2-3 aylık gebe. Onlar için de çok zor. Çünkü kuzu telef etme riski de yüksek. O yüzden hep antibiyotik falan kullanıyoruz. Bir an önce iyileşsin diye. Kırmızı Lea. Bu aralar böyle sıkıntı işte dostlar. İnşallah artık bu koyunumuz mesela otlamıyor. Ateşi var. Yüksek ateşi, o yüzden otlamıyor. Bugün yağmur güzel yağdı ama. Bunlar da güzel serinledi. 2-3 saattir yağmur yağıyor. 12'de falan yağmur açtı. Koyunu hemen kaldırdık şevine. Şu anda 1-1,5 saattir otluyor. <clears throat> Çok şükür. <clears throat> Herkese hayırlı günler dilerim. Koyunlarımızı bugün tuzluyoruz. Hayvanlar yürüyemiyor ya. Sabahtan. Nasıl yürüyorlar ya? Of of. Hadi. Bunların durumu sıkıntılı. İnşallah iyi olurlar. <clears throat> Bugün farklı bir ilaç getirip kullanacağız. İsmini bilmiyorum ama geldiğinde size gösteririm inşallah. <clears throat> Kemik ağzına almış. Çürük kemiği. Her yer. Çok dondurucu bir soğuk var. Ellerim üşüdü şu anda vallahi. <clears throat> Yürüyemiyor.
Akşam ama güzel yağmur yağdı. Ayakları da nemlendi bir nevi. 3 günde bir, 2 günde bir tuzluyoruz. Çünkü tuz çok güzel. Koyun da güzel et tutuyor. Daha güzel otluyor. Ya çep piştavitiye. Ağızda düşenler de var. Bir iki tane onların elimizde tuz ağızlarına sürdük çünkü yaksın, iyileşsinler diye. Koyunlarımız durumu bu aralar kritik işte biraz.
Yine yağmur var. İnşallah yine yağar. Bu hayvanlar da iyi olur. Karşıda görünen köy Kayalı Köy. Karşıda da biraz görünüyor orada. Kizik Kilise Köyü. Kümbet'te hemen bu Kizik Kilise'nin hemen arkasında. Buraya da Seri Soğanı diyoruz. Buranın otu güzel, yağlı. Yani taşların içinde olduğu için yani koyun güzel otluyor. Bir de yani güzel koyunu geliştiriyor buranın otu. Bugün hava bayağı soğuk. Allah'tan yine serin çünkü o koyunlarımızın ateşi de bayağı güzel serin. Koyunlar için de serin. Hava çok sıcak oldu mu ateşleri çıkıyor zaten hastalar.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü dirilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli. Gönülden gönüle yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Hey.